Sağ olun, var olun. Evet, çok kıymetli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, kıymetli çocuklar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle şunu söylüyorum. Tabii ki iyi ki sizler varsınız. Sizler olmasanız bizler buralarda olmayız. Ve sizlerin 5 yıl önce bana verdiği yetkiyle burada dolu dolu bir 5 yılı hep birlikte geçirdik. Belki de tarihe geçecek hizmetleri sizlerin desteğiyle, sizlerin gücüyle hayata geçirdik. Bunlar Bergama için gecikmiş, çok çok öncesinde olması gereken işlerdi. Birçok şehirde bunları görüp gıptayla izliyorduk, bakıyorduk ama çok şükür bugün Bergama'mızda da bu hizmetler artık var. Daha da iyileri inşallah olacak. Çünkü bu dönemde bizler hizmet çıtasını çok çok yukarılara çektik. Hizmet siyasetini Bergama'ya getirdik. Hizmette yarışmayı öğrettik. Ve bundan sonra Bergama'da bu gelenek her ne olursa olsun artık devam edecek. Bunu devam ettirmek tabii ki sizlerin elinde. Projelerle, hizmetlerle konuşmamız gerektiğini herkes bilmesi gerekiyor. Ve bugüne kadar da biz öyle yaptık. Biz hiç kimsenin diline, dinine, mezhebine, meşrebine bakarak hareket etmedik. Her köşemize, 137 mahallemizin her köşesine hizmet götürmek için gece gündüz koşturduk, ter döktük. Tabii ki bu görevler çok büyük sorumluluk gerektirir. Çok büyük vebaldir. Omuzlarımızda bunu hiçbir zaman düşürmeden taşımaya gayret ettik. İlk yıl Ankara'yı gide gele düz yaptık. Eğer ilk yıldaki o hamlelerimiz, o girişimlerimiz olmasaydı bugün bunları Bergama'ya getirmemiz mümkün değildi. Tabii ki bu hizmetlerin gelmesinde başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bakanlarımızın, milletvekillerimizin ve il başkanlarımızın çok çok büyük Destekleri vardır. Bu destekleri eğer biz almamış olsaydık bunları getiremezdik. Ve biz de oraya gidip bunları takip etmeseydik bu işler buraya gelmezdi. İşimizi gece gündüz takip ettik. Yakın mesai arkadaşlarım, ailem bunu çok iyi bilir. Birçok seferimde gece arabada dinlenip sabahleyin üstümü değişip tekrar mesaiye başladığımı çok bilirim. Bu çok önemli. Hafta sonu demedik, hafta içi demedik, gece gündüz demedik. Bergama tabii il mesabesinde bir şehir. Bu şehri ayağa kaldırmak çok kolay değil. Başka şehirlere de benzemez. Bu şehrin çok önemli özellikleri var. Tarihi özellikleri var, doğal özellikleri var. Lojistik anlamda çok büyük değeri var ve bu değer artarak devam ediyor. Bunları tek tek saymayacağım. Bu değerleri yine konuşuruz. Onlara vaktimiz olur. Bergama artık bir yeni çağ açıyor. Bir çağı kapattık, yeni bir çağ açtık ve gençlerimiz artık geleceğe güvenle bakıyor bu şehirde. Yaşlılarımız, kadınlarımız, çocuklarımız bu şehirde rahat rahat gezebiliyor. Rahat rahat yürüyebiliyor. Artık Bergama çok farklı bir konuma geldi ve bu konumu korumamız gerekiyor. Tabii ki ben bunların hepsini burada saymam belki saatler alır. Onları konuşmayacağım. Hizmetleri bir kenara koyuyorum. Ama ve lakin şu pazartesi gününden bugüne yaşananlar en başta beni, ailemi, yakınlarımı ve siz değerli Bergamalı hemşehrilerimizi çok üzdü. Bunun farkındayız.
Bizi üzdü bizi.
Tabii ki bunu bu duruma getirenler bir gün olup hatasını anlayacaklar ve utanacaklar. Bununla ilgili bizler tabii ki hakkımızı, hukukumuzu koruyacağız. Ve sonuna kadar da arkasından gideceğiz. Yapılan her dedikodunun, her yalanın, her iftiranın bundan sonra sonuna kadar gidilecektir. Bu sadece benim hakkım değil, Bergama'nın hakkı, Bergama'nın hakkıdır. 5 yıllık emeği 5 günde zayi etmeye çalıştılar. Biz hizmette yarışalım dedik. Onlar fitnede, dedikoduda ve iftirada çare aradılar. Çok ararlar. Onlara biz pabuç bırakmayız. Onlara hiçbir zaman biz alan açmayız. Bir kere Bergamalı hemşehrilerim böyle şeylere kesinlikle ve kesinlikle tevessül etmez. Öyle sistematik bir Kavga başlattılar ki bunu baştan çıkıp gerçek olarak yüzümüze söyleyemediler. Sahte hesaplarla bunu yürütmeye çalıştılar. Kapalı kapılar arkasında, karanlık köşelerde, kıyıda köşede. Niye meydanlara çıkmıyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz bunları? Karşımıza geçip bunları söylemiyorsunuz. Ben bunları her zaman söylüyorum. Her fırsatta da söyledim. Ama ve lakin tabii ki altı yok, cesaretleri yok. Çünkü yalancılar ve iftiracılar. Bu konuda bunların üzerine bu hafta biz de hukuki olarak gittik. Gerekli davaları açtık. Bundan sonra bunların arkasını tek tek arayacağım. Hem şahsım için, hem ailem için, hem de sizler için. Şimdi tabii ki talihsiz olan yakınımdan, kardeşimden gelen böyle bir iftiranın maalesef karşı cenah tarafından da hemen satın alınıp gazetelere manşete ertesi gün bastırılıp bunu hızlı bir şekilde kamuoyuna yayarak maalesef bu yalanı, iftirayı bir kampanyaya döndürdüler. Ama bu kampanya onların başlarına geçecek. Bunu söyleyeyim. Bunu kim kullanıyorsa onların başlarına geçecek ve bunu da yapmak benim en başta benim görevim. Kıymetli hemşehrilerim. Şimdi tabii ki bunlar çok çirkin şeyler ama tek tek orada yazılanlara ithafen söylüyorum. Yani bunları konuşmak buradan hicap diyorum ama diyorlar ki orada yazılan, isnat edilen şeyde işte İstanbul'da, Almanya'da evi varmış. Devlet bunu bir dakikada öğrenir. Çok zor değil. Ama millet de öğrensin. Şimdi kıymetli hemşehrilerim, ben size gösteriyorum. Başkanlıktan önce almış olduğum bir evim var ve hala o evde oturuyorum. Bir tek bu tapum var. Bunun dışında da başka bir konutum yok. Bundan dolayı bu bir iftiradır, yalandır, dolandır. Bunun tabii ki 2018 yılında alındığını eşim, dostum, akrabam ve komşularım bilirler. Ve hala ve hazırda da aynı evde oturuyorum. Ve hodri meydan diyorum. Geçen de yazılı açıklama yaptım ama yeterli gelmemiş herhalde, duyulmamış. Ve bununla ilgili zaten iftirayı da hemen açtık. Orada bize isnat edilen yalanları tek tek ortaya çıkaracağız. Ve gün yüzüne çıkaracağız. Bize bununla ilgili atılan her türlü iftira başta ailemi, çocuklarımı, anne babamı, akrabalarımı çok üzmüştür. Ve sizleri de tabii ki. Ve ben bu konuda yanımda duran ailemi, anne babamı, akrabalarımı, çalışma arkadaşlarımı ve siz Bergamalılara çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bu yapılanlar tamamen sistematik, bildiğimiz Türkiye'de daha önce Cumhurbaşkanı'na yapılmış, bakanlara yapılmış, milletvekillerine yapılmış klasik FETÖ oyunlarıdır. Çok açık söylüyorum, FETÖ oyunlarıdır. Ama ona, bu FETÖ oyunlarına alet olan arkasındaki işbirlikçilerle birlikte muhakkak muhakkak bir gün ortaya çıkacaktır. Gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Ve bunu da er geç sizler de göreceksiniz. Tabii ki buradaki yaptığımız hizmetlerle yarışmayı göze alamayanlar, iktidar ve makam hırsında olanlar, her şeyi bu dünyadan ibaret sananlar bir gün elbet yanılacaklardır. Ve o yanıldıkları gün çok geç olacak. Çok geç olacak. O yanılgıya düşmeden bir an önce o girdikleri yoldan onlara dönme tavsiyesinde burada bulunuyorum. Çağrıda bulunuyorum. Bir an önce oradan dönsünler. Bu itibar suikastı ve haysiyet cellatlığı hep karşımıza çıktı. Ama bunu yapanlar bir gün ona maruz kaldılar. Ya kendileri maruz kaldı, Allah korusun ya çocukları maruz kaldı ya da ailesinden biri maruz kaldı. Bunu dilemiyoruz. Dilemiyoruz ama onlar da Allah'tan af dilesinler. Bu konularla ilgili hemen itiraflarını yapsınlar ve gerçekleri bir an önce söylesinler. Değerli Bergamalılar, tabii ki bundan sonra dedikodular artacaktır. Seçim zamanı geldi. Keşke hizmetleri konuşsaydık. Keşke burada hizmet siyasetini ve Bergama'yı nasıl büyüteceğimizi, nasıl daha ileri götürebileceğimizi konuşsaydık. Bunu konuşmak bugün burada bize tabii ki görev oldu ve o yüzden bugün buradayız. Bizler, değerli arkadaşlar, tabii ki şimdi şunun arifesindeyiz. Yarın Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan İzmir'de olacak ve İzmir İlçe Belediye Başkan adaylarını tek tek duyuracak. Ben her şeyden önce ne olursa olsun, kimin adı açıklanırsa açıklansın hiç fark etmez. Buna saygı duyacağımı buradan ifade etmek isterim. Bu bize verilen siyasi etiğin, siyasi olarak bize verilen bu etik, ahlak ileriye doğru taşınması için bana düşen bir görevdir. Ve bunu ben her zaman yapacağım. O konuda herkes müsterih olsun. Çünkü burada ülkemizde en büyük hizmet siyasetini başlatanlardan bir tanesi de Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ve biz de ondan öğrendiklerimizle burada hizmet ettik. Çok büyük işler yaptık. Eğer biz o ahlakı, o siyasi ahlakı edinmemiş olsaydık, bugün bu hizmetler ortaya çıkmazdı. Tabii ki tezviratlar, yalanlar bitmeyecek. Ben eğer bunlar devam ederse pazartesiden sonra da bunlarla ilgili maalesef tek tek açıklamalar bulunmak zorunda kalacağım. Bu bana zor geliyor ama tabii ki bunu açıklayacağım. Millet de bilsin. Ben devlete de, millete de, partime de, hemşehrilerime de her zaman hesap vermeye hazırım. Değerli dostlar, kalbiniz kırgın, biliyorum, üzgünsünüz. Her ne olursa olsun, bizler kimsenin başını öne eğecek hiçbir şey yapmadık. Bunu bilin. Bizim her zaman alnımız dik, alnımız ak, başımız dik. Bu şekilde de olmaya devam edecek. Ben bu gibi meselelerden dolayı Bergama'nın gündemini meşgul edenlerden şikayetçiyim. Ve bunlardan şikayetçi olmaya devam edeceğim. Ve bunlar Bergama'da hizmetlerin büyümesini istemiyorlar. Bergama'da yapılan işleri hazmedemiyorlar. Ben bunu söylüyorum. Öyle bir döneme geldik ki değerli arkadaşlar, Bergama Kuzey Ege'nin artık başkenti. Burası bin yıllar önce imparatorluk başkenti. Çok değerli bir kent. Doğasıyla, çevresiyle, toprağıyla ve artık ticareti ve sanayisiyle de Çok önemli bir şehir. Çok büyük gelişmeler var. Gördükleriniz var, görmedikleriniz var. En önemlilerinden iki tanesini söyleyeceğim. Organize sanayi bölgemiz ve serbest bölge. Biz yıllardır Bergama'da işsizlikten kırıldık. Bizim gençlerimiz, bizim çocuklarımız Ala'ya veya bir başka yere göç etmek zorunda, gidip gelmek zorunda kaldı. Ama artık bunlara son veriyoruz. Temelleri atıldı. Tek tek orada fabrikalar hızlı bir şekilde yükseliyor. Liman arkasındaki endüstri bölgesi. Bunları görmediğiniz için söylüyorum. Bunlar artık hayata geçti, somutlaştı. Ve bunların yapılmasında ve bu hizmetlerin yapılmasında ben bir kişinin daha ismini almak istiyorum. Her Ankara'ya gittiğimizde tabii ki bize kapısını açan, bizleri elinden tutan ve şu anda da İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olan Sayın Hamza Dağ Bergama'dan selamlarımızı gönderiyoruz, teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Sağ olsun, var olsun. O her zaman başımızın tacı ve ben inanıyorum ki İzmir'in de tamamına bu hizmet siyasetini getireceğinden hiç şüphem yok. 3 dönem milletvekilliği yaptı. Çok büyük tecrübesi var ve artık İzmir'de, İzmir'in tamamı da bu hizmetsizlikten bıktı. Bütün yaptığımız hizmetlerin altında imzası vardır ve Bergama'ya bundan sonra da çok büyük faydalar olacaktır. Ben bu yolda Sayın Başkanıma da, Hamza Başkanıma da başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Bizler her zaman sizin içinizde olduk. Her zaman sizin yanınızda olduk. Halktan kopuk bir belediyecilik olmaz. Biz hiçbir zaman şu kapılar arkasına kapanıp saklanmadık. Hiçbir zaman sokağa inmemezlik, pazara inmemezlik, çarşıya inmemezlik yapmadık. Köy köy dolaştık. İyi günde, kötü günde sizin yanınızdaydık. Ve olmaya da devam edeceğiz. Bu belediyecilik anlayışı birilerine zor gelebilir, birilerine farklı gelebilir. Bu anlayışla burada hem hizmet etmeden hem de halktan kopuk olarak yıllar geçti. Yıllarımız koptu gitti. O yılları biz aslında son 5 yılda bağlamaya çalıştık. Gönüllü belediyeciliği dedik. Sizlerle beraber projelerimizi oluşturduk. Bu projeleri aslında 5 yıl önce ben uzun yıllardır siyasetle uğraşan bir kardeşiniz olarak 5 yıl önce benden türemedi. Sizden geldi.
Siz bu projeleri istediniz. Zeytin Parkı'ndan, Millet Bahçesi'nden, doğalgazından bu yollara kadar. Onları siz istediniz. Biz sadece onları burada hayata geçirdik. Sağlık tesislerimiz, spor tesislerimiz, okullarımız, yurtlarımız, TOKİ'miz, yani saymakla bitmez burada yaptıklarımız. Ve hepsini pandemiye rağmen, tüm arkadan çekmelere rağmen, açılan davalara rağmen, durdurmalara rağmen bitirdik, bitiriyoruz arkadaşlar. Ben bugün buraya beni dinlemeye geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gönül isterdi ki hepinizi burada ağırlamak. Sağ olun. Ama tabii ki önemli bir konu olduğu için buraya bugün toplandık ve bunları açıklığa kavuşturmamız gerekiyordu. Dediğim gibi yarın aday kim olursa olsun bu bizim için önemli değil. Benim yakınlarım, yakınımdaki arkadaşlarım bilirler. Ben hiçbir zaman makam, mevki sevdalısı olmadım. Bana verilen bu görevler bugüne kadar hep tevdi edildi. Ben gelip de şu görevi bana verin kimseye demedim. Doğru olan da bu, güzel olan da bu, bize yakışan da budur. Bizler buna inanmış kişileriz ve bu inançla inandığımız yolda yola devam edeceğiz. Hizmet aşkımız hiçbir zaman bitmeyecek. Belki daha da artacak. Hizmet aşkımız daha da artarak devam edecek. Ben bugün burada gelen tüm hemşehrilerime, yola kadar gidiyor arkadaşlar. Sesim geliyordur umarım oraya da. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Daha güzel günlerde, daha güzel projeleri, daha güzel şeyleri konuşmak isterdik. Hazırlamıştık. Güzel sürprizlerimiz vardı Bergama ile ilgili. Onlar zayi olmaz. Onlar dediğim gibi sizin projeleriniz hepsi hazır. İnşallah önümüzdeki 5 yılda da kim olursa olsun burada tabii ki halkın tercihi önemlidir. Halkın buradaki oyu değerlidir. Sandıktan çıkan neyse başımızın tacıdır. Demokrasiye inanmış bir millet, demokrasiye adanmış bir millet, dünyada belki de hiçbir ülkede olmadığı kadar sandıklara gidip de oyunu kullanan bu oranda bir başka millet yok. Çünkü neden? Kendine inanmış bir millet var burada. Ve oradan çıkan sonuç ne olursa olsun sonuç hizmet olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Tabii şunu söylemek istiyorum. Soru almayacağım ama yani değerli dostlar, ben her fırsatta böyle buluştukta böyle topluluğu bulamayayım. Hakkınızı helal edin öncelikle. Sizler tamam, bir dakika, bir dakika. Ben önce bu topluluğu her zaman bulamayız. Bir helallik dileyelim dedim. Benden yana eğer geçtiyse helali hoş olsun. Devlette hak olmaz. Biz hizmetimizi yaptık. Buyurun.
Bu meydanı bırakmak istemiyoruz.
Eyvallah.
Sen yok, sen biz varız. Sen yok, sen biz yokuz.
Sağ olun. Sağ olun.
O ahlaksızlara biz bırakmayacağız.
Eyvallah. Biz devletimize güveniyoruz. Bu devlet sahipsiz değil. Hiç merak etmeyin. Yani devletimize güveniyoruz. Her ne olursa olsun diyorum. Çıkan sonuç saygılıyız. Bunun sonuna kadar saygı duyacağız. Hepimiz Bergamalılar olarak. Ben 31 Mart yerel seçimlerinin de demokratik bir ortamda, geçen yıl yaptığımız, daha önceki yaptığımız seçimlerde olduğu gibi kavgasız, gürültüsüz geçmesini adaylara her zaman tavsiye ediyorum. Kim olursa olsun. Ben bunu kendim mecliste de dile getiriyorum. Demokratik bir ortamda, olgunlukla herkes hizmetini konuşsun, herkes söyleyeceğini söylesin ama ne olur? Hiçbir zaman kavga, gürültü olmasın. Bu güzellikte, bu olgunlukta hepsini geçireceğiz. Ben tekrardan hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.